Duyguların üzerinden manipüle edildiğini gerçekten anlayabilir misin? Yoksa bunu ancak her şey bittikten, iş işten geçtikten sonra mı fark ederiz? Son zamanlarda duygusal manipülasyon kelimesini sıkça duyuyoruz. Sosyal medyada, dizilerde, filmlerde, sohbetlerin arasında her yerde karşımıza çıkıyor. Ama peki başkalarında duyduklarımızdan daha çok kendi yaşadıklarımızı fark edip adlandırabiliyor muyuz? İşte en kritik farkındalık tam da burada başlıyor. Çünkü manipülasyon çoğu zaman uzaktan bakıldığında nettir. Yani birçoğumuz için bir arkadaşımızın ya da tanıdığımızın ilişkisinde manipüle edildiğini fark etmek genellikle kolaydır. Ama insanın kendi ilişkisinde bunu görmesi hiç kolay değildir. İşte bu nedenle bugünkü içeriğimizi şu soruların cevabını bulmak için hazırladık. Duygusal manipülasyon nedir? İlişkimizde duygularımız üzerinden manipüle edildiğimizi nasıl anlarız? Ve belki de en önemlisi, bundan nasıl kurtuluruz? Önemli bir şey daha var. İçeriğimizde duygusal manipülasyonu bağıra bağıra ben geliyorum diyen örneklerle değil, gerçek hayattaki sessiz işaretleriyle konuşacağız. Çünkü esas fark edilmeyen kısım tam da burada. Eğer sen de ilişkinde sık sık bir şeyler yanlış ama adını koyamıyorum diyorsan, belki de bu bölümde anlatılacak olanlar o duygunun nedenini biraz daha görünür kılmayı sağlayacak. O halde hazırsan başlayalım. Duygusal manipülasyonu birinin senin duygularını sana karşı kullanarak seni istediği şekilde davranmaya yönlendirmesi olarak tarif edebiliriz. Ama bu açık bir zorlamayla benim istediğim gibi davranacaksın diyerek olmaz. Daha çok suçluluk, korku, çaresizlik yaratarak ya da onun onayını, ilgisini, takdirini, tırnak içinde sevgisini almaya çalışmanı sağlayarak olur. Şöyle ki, ilişkide bir şey yaşanır. Mesela bir konuda fikir ayrılığı olur ya da bir seçim yapman gerekiyordur. Ve sonrasında karşı tarafın tutumu, sözleri, davranışlarıyla sen yavaş yavaş kendinden şüphe etmeye başlarsın. Duygularını, düşüncelerin, kararlarını sürekli sorgular hale gelirsin. Ve bir süre sonra kendine güvenemez hale gelip karşı tarafın yönlendirmesi, daha doğrusu manipülasyonu altına girersin. Eğer senin de kendini sık sık suçlu hissettiğin ya da kendinden sürekli şüphe ettiğin bir ilişkin varsa, yani ortada net bir hata yokken bile ben abartıyorum galiba, ben çok hassasım, zaten sorun bende diyorsan, işte bu cümleler insanın kendi iç sesine yabancılaşmaya başladığı, kendinden şüphe ettiği yerdir. Manipülasyon seni kötü hissettirmekle yetinmez. Sana o kötü hissin haklı olduğunu da düşündürür. Böylece bir süre sonra kendinden kopar, sadece manipüle eden kişinin söylediklerine güvenmeye başlarsın.
Peki böyle bir ilişkinin içinde olduğumuzu nasıl anlarız? Duygusal olarak manipüle edildiğimizi gösteren işaretler nelerdir? İlk işaret, bir ilişkide sürekli kendini suçlu hissedip kendine ait olmayan hataların suçlarını bile üstlenir hale gelmektir. Ortada net bir hatan yokken bile karşı tarafın söyledikleri ya da sessizlikten ördüğü duvar, bazen mimikleri içinde şu düşünceleri yaratıyorsa, ben olayları abartıyorum galiba. Yine çok alındım, ben çok hassasım. Aslında düşününce o haklı. Sana ait olmayan suçları üstlenmeye başladıysan, ilk başta hissettiğin duyguyu görmezden gelip kendini sorgulayarak içinden karşı tarafı haklı çıkarmaya yöneliyorsan bu bir alarmdır. Çünkü manipülasyon insanı sürekli kendinden şüphe eder hale getirir. İkinci bir işaret, karşı tarafın senin duygularını sürekli geçersiz kılmasıdır. Bir şey seni incittiğinde, üzüldüğünde karşı taraf seni anlamaya çalışmak yerine sürekli çok büyütüyorsun, yanlış anladın, bunu hissedecek bir şey yok diyorsa burada senin gerçekliğin hedef alınıyor olabilir. Duygularının sürekli görmezden gelinmesi zamanla insanın kendi duygularına olan güvenini sarsar. Ve duygularına güvenemezsen bir süre sonra kendine de güvenemezsin. Senin mağdur olduğun durumlarda bile karşı taraf kendisinin mağdur olduğunu söylüyorsa, yani ilişkide tek mağdur hep oysa, bu da bir diğer kritik işarettir. Her tartışmada, her fikir ayrılığında, hatta senin incindiğinin açık olduğu durumlarda bile hikaye hep şuraya bağlanıyorsa, senin yüzünden böyle davranıyorum, beni sen bu hale getiriyorsun, asıl zor durumda olan benim. Senin ihtiyaçların yavaş yavaş silikleştiriliyor demektir. Bir diğer işaret, sevginin karşı tarafın şartlarına mutlak itaat etmeye bağlı olduğunu hissetmeye başladıysan. İlgi, yakınlık, onay sadece karşı tarafın istediğini yaptığında geliyorsa, hayır dediğinde, fikirlerin onunla farklı olduğunda, sınır çizdiğinde, sessizlikle, küslükle ya da umursamazlıkla cezalandırılıyorsan, burada sevgi değil, manipülasyon yoluyla kontrol olabilir. Bu ilişki başladıktan sonra kendin olmaktan uzaklaştıysan, bu da önemli bir diğer işarettir. İlişki başladıktan sonra eskiden net olduğun konularda bile bunu söylemeyeyim bozulur, böyle davranırsam sorun çıkar, fikrimi söylememek daha güvenli demeye başladıysan, iç dünyanda bir şeyler bastırılıyordur. Çünkü manipülasyon insanı kendinden vazgeçmeye alıştırır. Ve en sessiz ama en güçlü işaret, zihninde sık sık şu cümle dönüyorsa, bir şeyler yanlış ama adını koyamıyorum.
İşte tam burada görünmez ama etkili bir manipülasyon ilişkiyi sarmış olabilir. Adını koyamazsın çünkü bu süreç yavaş ilerler. Duygusal manipülasyon sevgi, aşk, tutku adı altında sunulur. Adlandırmak zordur çünkü karşı taraf niyetini açıkça söylemez. Hatta çoğu zaman niyetini seni düşünmek, seni korumak adı altında gösterir. Peki bu sis nasıl dağılır? Yani manipülasyondan nasıl kurtuluruz? İlk ve en güçlü adım kendine soracağın net bir sorudur. Bu ilişkide ağırlıklı olarak ne hissediyorum? Huzur mu? Güven mi? Yoksa yorgunluk, tükenmişlik, huzursuzluk, tedirginlik mi? Sağlıklı ilişki insana iyi hissettirir. Manipülatif ilişki ise insanı daha kararsız ve daha yorgun yapar. Küçük ama güçlü bir diğer adım ise bir rahatsızlık hissettiğinde hemen bastırma. Hemen karşı tarafı haklı çıkarmaya çalışma. Sessizce kendine şunu sor. Ne hissediyorum? Bu duygu bana ne anlatmak istiyor? Ne oldu da bunu hissettim? Çünkü duygular susturulması gereken düşmanlar değil, kendi doğrunu bulman için sana yönünü gösteren pusulalardır. Unutma, manipülasyonun en büyük gücü sana hissettiklerinin yanlış olduğunu düşündürmesidir. Oysa bir duygu ortaya çıkıyorsa orada anlaşılmak isteyen bir gerçek vardır. Yani senin anlaman gereken bir gerçeği görmen için öfke, üzüntü, hayal kırıklığı gibi duyguları hissedersin. Peki ama ben duygumu bastırıyor muyum, tam nasıl anlarım diye soruyorsan, duygunu değiştirdiğini ya da bastırdığını şöyle fark edersin. Kendindeki, iç sesindeki dil değişimini fark ederek. Bir olay yaşandı ve sen ben böyle hissettim, üzüldüm, kızdım demek yerine belki de ben yanlış anladım, böyle hissetmemem gerekiyor demeye başladıysan, ilk hissettiğin duygun üzerine hiç düşünmeyip hemen duygunu değiştirmeye çalışıyorsan bunu fark et. Sonra ilişkide sınırlarını koy. Manipülasyondan kurtulmanın en etkili yolu sınır koymaktır. Sınır koymak yerine susuyorsan, hayır demek sana suçluluk yüklüyorsa, burada durman ve ne yaptığını görmen önemli. Sınır koymak bencillik değildir. Sınır, insanın kendini koruma refleksidir. Ve kendini koruman senin hakkın. Bunu hatırla. Peki nasıl sınır koyarız? Sınır koymak için kendi duygun, düşüncen, kararların konusunda net ol. Senin için tartışmaya açık olmayan konuları belirle. Kendini sürekli açıklamaktan vazgeçmek, ne hissedeceğin, kendi kararlarını nasıl alacağın, nasıl davranacağın konusunda sürekli karşı tarafa kendini ispat etmekten vazgeç. Onun onayına bağımlı olmadığını fark et.
İki yetişkinin sağlıklı ilişkisinde insanlar duygu, düşünce ve kararlarını birbiriyle paylaşır. Bir taraf diğerini sürekli ikna etmeye, onun onayını almaya, onayı yoksa kendi kararlarından devamlı vazgeçmeye çalışmaz. Bunu hatırla. Karşı taraf duygularını, düşüncelerini ve kararlarını, yani sınırlarını ısrarla görmezden geliyorsa, ihtiyaç duyduğunu fark ediyorsan gerektiğinde mesafe koy. Neyi paylaşıp paylaşmayacağını, neyi konuşup konuşmayacağını belirle ve mesafelen. Unutma, sınırlar manipülasyon oyununda ben yokum demektir. Ve manipülasyon sen o oyuna girmediğinde gücünü kaybeder. Elbette böyle bir ilişkiyi bitirmek zorunda değilsin. Bu çok kişisel bir karar. Bunun doğrusu ya da yanlışı yok. Sadece kendine dürüst olmak önemli. Çünkü seni gerçekten seven biri sınırlarından korkmaz, sınır koyduğunda seni cezalandırmaya çalışmaz. Duygularını küçültmez, sonsuz bir itaat beklemez. Sağlıklı bir sevgi insana nefes alacak alan açar. Eğer bugün bu bölümü dinlerken içinde bir yer, evet bunlar bana tanıdık dediyse, bu farkındalığın başladığı yerdir. Ve fark eden insan artık eskisi gibi kolay manipüle edilemez. Çünkü fark etmek seni eksenine geri getirir ve kendi eksenine yaklaşan biri başkasının yörüngesinden yavaş yavaş çıkar. Bu içeriği bir soruyla bitirelim. Sence bir ilişkide duygusal manipülasyonun örtük işaretlerine başka neler eklenebilir? Yorumlarda bizimle paylaş. Eğer bu içeriği faydalı bulduysan beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı ve yeni içerikler için hatırlatmaları açmayı unutma. Bir sonraki içerikte görüşmek üzere.